Merhaba arkadaşlar, Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma, hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun. Ee, bugün Taşköprü Tavuk Pazarı'ndayız yine her zamanki gibi. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Pazarımız bugün, havamız güzel, pazarımız şöyle baktım, e, bayağı canlı. İnşallah güzel pazarlıklar, güzel sohbetler e, denk gelir, çekerim sizler için. Ne diyoruz? Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Haydi videoya. Evet arkadaşlar, Kastamonu Taşköprü Tavuk Pazarı'na gelmiş bulunmaktayız şu anda. Bekir emmi alışveriş yapıyor sanki.
Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Pazar olsun, kolay gelsin. Vay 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 vay.
Hoş geldin, sefa geldin.
Nizami çek.
Çektim çektim.
Al hadi.
Al hadi. Görkemli dayı. Tüccar efendi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin askere.
Hoş bulduk abi.
Ne zaman gidiyorsun?
Yarın teslim olacağım inşallah.
İnşallah. Hayırlı yolculuklar.
Eyvallah, Allah razı olsun. Bekir emmi malı dizmişsin gene.
Düzlük ahbap.
Fiyat alabilir miyiz Sayın Bekir emmi?
üç yüz elli lira horozla.
Tavuklarımız dörder yüz lira maşallah.
Tavuklar da dört yüz. Evet abi.
Tavuklarım güzel ama.
Tavuklar baktım ama ha.
Ha, şu horozun çok güzel, bak bunu onu değerlendir.
O evet.
Onu ha, biraz onun fazla.
Kıymeti fazladır abi.
Onu değerlendir.
Tavukla altın.
Tavukla da altın.
Altın bunlar.
Nereye gidiyorsun askere?
Samsun merkez.
Samsun merkez.
Sıhhiye.
Maşallah. Güle güle gidip gelmek nasip etsin inşallah.
Amin cümlemize inşallah.
Şimdi askerliğin oyuncak be.
Benim böyle sarı tavuklarım vardı.
Evet.
İyi bakıyordum.
Heh.
Hep altınım diye severdim ben onları.
Öyle mi?
Aynen, o yüzden altın diyorum ben bunlara.
Gelince nasip olsa yine beslersin.
İnşallah.
Bekir emmi pazar olsun, kolay gelsin.
Güle güle yapalım, sağ ol.
Bu badla kimin ya? Selamünaleyküm.
Aleyküm'e soralım.
Fiyat alabilir miyiz?
Fiyatları alalım.
Kaç para?
Sekiz erken.
sekiz erkek. Bak videoda sekiz diyor, sonra yedi yüz elli diyor. Ona göre düzgün söyle. Geçenki videoda sekiz yüz demişsin, sonradan yedi yüz elli dedin.
Sonradan beş yüz dedi.
Dedi mi?
Abi ne zaman dedim ya?
Dedi. Ben duydum.
Bak.
Hep yalan konuşuyorsun ya.
Konuşmaz. Benim teyzemin oğlu yalan konuşmaz.
Yalan konuşma. Yalan konuşma boynuzun borcu.
Kim bu?
Teyzemin oğludur.
Tamam mı?
Ha.
Hiç doğru konuşmuyorum ben zaten.
Öz mü öz, teyzemin oğlu.
Alo.
Ebedi doğru konuşmaz bu.
Heh.
Hiç doğru konuşmuyorum zaten.
Hiç doğru konuşma da yine yalan konuşsun.
<laughs>
Manat vermiyor mu şimdi?
Hı?
Manat vermiyor mu şimdi?
Canın sağ olsun.
Hadi. Bekliyorum.
Canın sağ olsun.
Dikkat et saza gel hemşerim gaza.
Bak ben Müslüman satar satmam çünkü giyeceğim.
Bakma ona buna. Şifadır bunun eti bedene.
İlk gün birkaç şey. Tamam.
Bu kadar mı? Allah razı olsun.
Güle güle. Yine gel.
Teşekkür ederiz. Bunlar kimin? Sen ne bakıyorsun?
Ben aldım bunları bak.
Tamam sen de çekeyim tamam mı? Beni çekmiyorsun diye.
Alo. Ben aldım bak bunu çek.
Aldım, aldım bunları.
Sor bakalım kaça sattın diye. Bak abi şunu. Televizyon diye bak şuna konuş.
Kaça sattın bunları?
Abi yedi yüz elliye verdim.
Hepsini mi?
yedi yüz yirmi beş oldu. Daha on iki lira.
yedi yüz yirmi beş lira.
Evet.
Sen ne yapacaksın? Kesecek misin bunları?
Ben bunları satabilirsem satacağım, satamazsam keseceğim.
Ha. Sen bunları İnebolu'ya doğru al git.
Yok parası yok götüreceğim.
Ha?
Az liraya götüreceğim.
Al da mı götüreceksin? Tamam. Hadi bakalım. Ben seni bir yerden tanıyorum ama nereden tanıyorum?
Okulda, okulda, okulda görmüşümdür.
Meslek lisesinde okudun mu?
Okudu, okudu.
Ha tamam.
Okudu ya.
Oh, tamam. Ben de oradayım ya.
Öyle mi?
Aha.
Biliyorum, biliyorum.
Biliyor musun?
Kimse
Tezgah kimin ya bunu maşallah. Adam da özenmiş emme ha.
Sen ne
Süleyman,
<laughs>
diyorsun?
Süleyman'ı.
Süleyman ha.
Ha.
Geç başladın ama tam başladın bu işe.
Sen ne diyorsun?
İşi göttü.
Şu horoz da kimin?
Küçük başın en küçüğüne doğru ilerliyoruz yakında.
Dayı kaçar para diyorsun horozlara?
Horozlara dörder yüz diyoruz. üç yüz elli diyoruz.
Ben alıcı değil, ben video çekiyorum. Kaçar para?
Dörder diyoruz.
Dörder yüz lira. Tamam dayım, pazar olsun.
Ömrümde yapmadığım bu iş kaldıydı. Bunu da kandırdılar beni sabahleyin köyden yolladılar.
Öyle mi? Tamam. İpi yok mu Süleyman ha?
Abi bu kalmadı ya.
Kalmadı mı? Horozlara kaç para diyor?
Horozlara dört yüz, üç yüz elli malına göre.
Tavukla?
Tavukla satıldı.
Kaçar para?
üç yüz elli şere.
üç yüz elli şere. Senin miydi?
Değil, başka bir arkadaşım gitti. Bu abimiz.
O ağabeyimiz yani.
Hangisi?
Bu ağabeyimiz arada satıyor böyle geliyor buraya. Bu kaç para?
Ya bilmiyorum. Satacağız bakalım. Müşteri çıkarsa.
Kaç istiyor?
Ben de bir tavuğu üç yüz altmışa üç yüz elliye veriyor. dört yüz diyorum da.
dört yüz mü diyor?
Hı hı.
Şu Hint horozuna kadar.
Buyur.
Şu Hint horozuna kadar.
Onu bilmiyorum valla.
Süleyman emmi Hint horozu ne kadar?
O benim değil ya. Arkadaşım
Kaç para istiyor?
Hint horozu kaç para? Delikanlı. Hint horozu kaç para? Hint horozu? Kurban mı diyor?
dört yüz müşteri. Bak müşteri var. Ben sormuyorum yani. Havadan uçma.
Havalar uçma diye baba.
Aha. Bura Muhtar nerede?
Muhtar da orada pazarlık yapıyor.
Tamam. Fiyatları sen biliyor musun?
Aşağı.
Horozlarımız ne kadar mesela bunlar? Kırmızılar.
üç yüz, üç yüz elli civarı.
İbi?
İbi bin iki yüz.
bin iki yüz lira. Dişi değil mi?
Evet.
Şimdi Ge
Başka da bir işim yok, gidiyorum zaten.
Geç mi kaldım?
Ha.
Sattım. Aha. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Muhtar geç mi kaldın pazarlığa?
Yok be, yeni iş.
Geçti.
Yeni mi? Bitti mi pazarlık?
Bitti. İbile o
Yani
Paramdan hayır gör hacı abi.
yana geçti.
Sağ ol. Sağ ol.
Yunus abi on
Heh.
Allah bereket versin.
saniyeyle
Aha Ahmet. Sen de desene hacı abi malından
Tepe dölüklü.
Tepedelikli evet.
hayır gör diye.
İyi oldu.
<laughs> Allah bereket
Sen de hayır gör.
Malından hayır gör desene.
versin. Güle güle para kazan sen de.
Şimdi bu yana bak. Bu dayı iyi para verdi ha. İyi oldu yani ha.
Ya bir şey demedim ben. Ya zaten e, kaç sefer bir getirsen bu aldı zaten.
Emeği de var. Ben bunu bir bilmem görmem. Bu benim köylüm.
Benim bu hacı abinin indileri hep ben aldım ya.
Bu benim köylüm. Bu ya bak, bu benim köylüm. Seni, seni tanımam.
He.
Bu o değil ya.
İyi ha.
He?
O Börülenliydi.
Yo yo ben benim benim.
Yok yok, bundan bununkini de aldım.
Senden de mi aldı? Ha, Börülenli
Hacı
İbileri kaça
de.
annemle gittiler
verdik biliyor musun?
He?
İki yedi yüze verdik ibileri.
yılbaşından önce. Yunus.
Üç tanesini.
Az
Maşallah iyi.
Yunus'um hacı,
bu yana gel.
Üç tane ibiyi.
hacı abim yılbaşından önce beş dişi beş erkek gitti, onları ben aldım.
Hı.
Geçen ilerlerde kaç bir erkek iki dişim gittiydi.
Yine e, yine ha ha.
Onları da ben aldım.
Hı.
E şimdi de iki dişi bir erkek gitti, onları da ben aldım.
Kaç dedi? Üç yedi kaç dedi?
Tamam.
Üç yedi ne dedi?
Şimdi gel.
Kaç ara geldi?
İşi bitirdiniz mü?
Bitti.
Kaç ara geldi?
Gel şöyle fiyatları. Hadi.
Bak Hacı abi.
Heh.
Yunus'um. Ayborular
Kaç para?
üç yüz emme iki yüz yetmişe veriyoruz.
iki yüz yetmişe veriyoruz.
He.
Şöyle fiyatları alalım. Hadi bakalım. Emre ne haber? Ne götürdün? Hayırdır? Ha bakıyor mu?
Bir tane daha mı istiyorsun? Aha bak. Keseyim mi onu?
Senin peder meşgul. Gel şu fiyatları ver.
Buyur abi.
Bu arada ne diyor?
Horozlar üç yüz elli abi.
Bu, burası üç.
Bunlar üç yüz elli. Bak tavuklar bunlar üç yüz lira abi.
Tavuklarımız. Bunlar horozlar.
Tavuğumuz dört yüz elli. Bunlar üç yüz ellişer lira olur.
Tavuk dört.
Şey.
Bak şu dört yüz elli.
Abisi. dört yüz verelim şu tavuğu da kesin.
Hangisini?
Tavuk tavuk.
Bunu zaten bu şey
Ha üç yüz altmış aldın işte. kırk lira veriyoruz işte be. Ben biliyorum.
Tamam dur ben babam.
Ya babamla konuş, önemli değil.
Yo sen konuş, ben değil.
Hindilere ne?
Sen ne konuşuyorsun?
Sen, sen aran onunla daha iyi. <laughs> Benim.
<laughs>
Hindilere ne istiyorsunuz? Fiyat kodunuz mu?
Onlar şunlar bir buçuk lira abi.
Erkek
Şu erkek bir tane erkek, o da bir buçuk. Diğerleri onlar da bin üç yüz elli lira.
bin üç yüz elli lira.
Aha.
Kasap gel.
Kolay gelsin, pazar olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim abi.
Kara tavuğun üstüne koyuyoruz. Kara tavuğun üstüne bunları böylece koyuyoruz. Oğlan sana bakıyor bak.
İki.
Oğlun sana bakıyor.
Sen şunu çözüve yapalım. Ben eğilemiyorum fazla. Fazla uğraşısımız yok. Dünya ticaret dünyası. Herkes bir dilim ekmek alacak. O ipe bir tavuk daha bağlarsın sen. İpi yine çiz. Demin aynı tavuktan bir aynı ipten tavuk aldım. Yine bağladı yine. Demin elli kırk kere verdik yine kırk.
O zaman hep bu, buna bağlayalım.
Hep kırk kırk gidiyor.
Hadi bakalım.
<laughs> O oyun on tavuk de devretsen orada. Yok bu koca. İyi de.
Kocamış ha.
Kocamış.
Topluyorsun dörkende satıyorsun ha bunları.
Yok be burada ben hemen vuruyorsun yer hazırlıyor.
Ha, hemen satışta.
Al.
Muhtar bunlar senin mi?
Değil.
Satılmış onlar.
Şey Remza'nın. Orası satılı, orası lazım olan orası bile.
Onları satmışlar dayı. Onları satmışlar.
Onlar Remza'nın. Al Remza. Malı teslim.
Senin miydi bunlar?
Benim kafeste horoz var benim. Tavuk yok.
Sonra yumurtlamaz. En az iki ay gezdireceksin. Üçüncü ay yumurtlayacak. Yok değil ya. yirmi akşam yiyor. Öyle veremiyor. Ne yapalım? Geçen niye vermeyin? Bak satmaya getirmiyor.
E satmaz mı tabii? Pazarı göstermem mi götürün buraya?
İşte ya, zarar ediyor tabii.
Zarar mı tabii? Mehmet Ali bunlar ha. Öyle misin ya? Gezmem götürürsün ya.
Kaç para bu tane?
Hangisini abi?
Bir tane alır işte.
İşte burada var.
Kaç para?
yirmi yedi buçuk.
Lan iyi.
Şu sekiz kağıt, şu da altı kağıt.
Hoş geldin dayı, hoş geldin.
Bak.
Olmaz olmaz.
Şu altı.
Ben alamam.
Kaç alacağım? iki yüz elli.
Ya iki yüz elliyi sormadım sana. Alamam dedim yani.
Pazar yerinde horozumuz kaçtı arkadaşlar. Bakın. Hadi. Hadi. Gel. Tamam. Heh. Sen niye kaçırdın onları? Dur. Bak, kanatlarından tutmayalım. Hayvanları eziyet etmeyelim lütfen.
Sen üç. Ben de beş yüz kağıt veririm. Devlet nasıl olsa veriyor parayı. Sattım kurtuldum. beş yüz verin ben. Bir yumurta için bir tavuk beslenmez ya.
Sen niye kaçıyorsun? Adam müşteri olmuş.
O kaçmaz o.
Sen kaçıyorsun sen. Ö öya doğru.
Bunların hangisi?
Fiyat az olunca kaçıyor.
<laughs> Öyle mi?
Kaç para şu an?
dört yüz dedim, bu da, bu da üç yüz veriyor.
Bilmiyor baksana.
Ben alamayınca bilemem. Çünkü ben de alıyorum satıyorum. Sen de biliyorsun. Kapıdan yedi biliyorum.
Yakalarız değil mi?
Üçü kaç para Süleyman?
Almaz.
Almaz mı?
Ne?
Horozla mı aldın netti?
Aldım ya, anar mı ya?
Ya sen bu işi hani mal pazarına gittin mi?
Bu pazarın düzeni gitti.
Orayı da durdurdun.
Tabii orayı da hallettim yani.
Orayı da.
Buranın düzeni ben onları.
Bu niye bu arada domuz?
Domuz değil efendi.
Ne?
Efendinin efendisi.
Ha, tamam.
Sade efendi değil. Efendinin efendisi.
Tamam.
Neydi o?
Şey bağla.
Tamam var ne bağlayacak? Ya bağla bağlama. Ya bırak salıversen hayvanı.
Bir sülalesiniz lan, bir sülalesiniz.
Ne yapsam bağlasana.
Sen bilmiyorsun.
Ya bağlamasa kanatları ne bağlayıp yatıyorsun?
Teyzeoğlu kaça verdin bunları böyle ya?
Satmadım ya, aldım.
Aldı aldı.
O, o ta satamıyor birden ben olmayacak.
Alamadık alamadık. Biz
Alıverdim alıverdim.
Ha sen on.
olmayınca ne alabilir ne satabiliyor.
Ha ben olmayacak satamıyor.
O da domuzdu öyle ce ya.
Ben alırım.
Domuz değil lan, efendidir bu. Ben severim bunu.
<laughs> Tamam.
Domuz değil. Domuz ne görüyor burada?
Domuz ölmüş.
Yapma da.
Yani şey başa baş değiştirebildim, o da olmaz.
Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Hitçi dayım geldi. Hoş geldin, sefaya geldin.
Ne ettin adam? Sağ ol, hoş bulduk. Ne diyor?
Ne diyorsun? Sen ne diyorsun? İyi misin?
Şimdi geldim abi, bakıyorum şöyle.
Ben de şimdi geldim daha. Bağırtma, bağırtma. Var mı hit, var mı? Hit var mı?
Tavuklar da satmıyor.
Satmıyor mu? Soğuk arayan çok bu ara bak.
O aldıklarım böyle duruyor onlar.
Duruyor mu? Tamam.
Ya buraya buraya da ben gideyim. Ben durarsa benim rahatlığım yok.
Burası Taşköprü Tavuk Pazarı arkadaşlar. Bakın. Pazarımız her geçen gün kalabalaşıyor. Müşterisi de çoğalıyor. İnşallah daha da çoğalır. Hadi git kalan, hadi. Durdukça, durdukça sen bir şey alıyorsun.
Ne diyor Vermedi. Efendim gene yani beklemedim.
Ustam fiyat sorsak olur mu?
Abi olmaz.
Olmaz mı? Sen de mi alıp satıyorsun?
Ticaret adam. Yok yok. Aldım da ben kesmek için aldım abi.
E tamam, o zaman söyleyebilirsin. Sıkıntı değil.
He?
Söyleyebilirsin.
Ya yok satma değil abi, yok kesinlikle.
Sen satarsan ta- sıkıntı. Tamam. Kaç ara aldın?
bin dört yüz elli aldım için abi.
Üçünü.
He.
Tamam abi.
Teşekkür ederim abi.
Satarsan sıkıntı o zaman hani.
Yok anladım abi, yok anladım. Arkadaşa geldik, vermedi. Yani kıymet bilmiyor.
Kardeş nasip değil.
Geldik.
Nasip değil.
Kaç ara gelmiş oluyor ya? Versen de ver.
Beş yere gel. Beşten nokta.
Beşten noksan mı? Ha, iyi almış o zaman. Sen vermezsin o parayı.
Nasıl?
O parayı vermezsin.
Yolda bulsam yine vermem.
Öyle mi diyor?
Tabii.
Hadi bakalım. Videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar artık. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.